Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Aziz ve değerli gönül dostlarım, bugünkü vaazimizin konusu namazı huşu ile kılmakla ilgili. Allahu Teala şöyle buyuruyor: Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Bilmelisin ki alimlerimizden bazıları huşu, korkma ve ürperme gibi kalbin eylemlerinden sayarlar. Bazı alimler ise huşu, sükunet, sağa sola bakmamak ve boş şeylerle ilgilenmemek gibi vücudun azalarının eylemlerinden sayarlar. Ayrıca alimler huşu'un namazın farzlarından mı yoksa vaciplerinden mi olduğu konusunda iki farklı görüşe ayırmışlardır. Farz olduğunu söyleyenler kulun namazdan payına düşen anlayıp idrak ettiği kadarıdır. Hadisi şerifini ve beni zikretmek yani hatırlamak için namaz kıl ayeti kerimesini delil olarak ileri sürüyorlar. Halbuki gaflet ile zikir yani hatırlama birbirine zıttır. Bu yüzden Cenab-ı Hak sakın gafillerden olma buyurmuştur. Beyhaki'nin rivayetine göre Muhammed bin Sirin radıyallahu anh şöyle der: Bana bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme göre namaz kılarken gözlerini semaya dikiyormuş ve bunun üzerine ayeti kerime inmiş. Abdürrezzak bunu şu ilave ile rivayet ediyor. Ve Allah Celle Celaluhu kendisine huşu emretti. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secde mahalline bakmaya başladı.
Hakim ve Beyhaki Ebu Hureyre'den şöyle rivayet ederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken gözlerini semaya dikerdi. Onun üzerine bu ayet indi ve o da hemen başını eğmeye başladı. Hasan-ı Basri'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Beş vakit namaz tıpkı sizden birinizin kapısının önünden akan suyu bol bir nehirde her gün beş defa yıkanması gibidir. Acaba böyle bir kişi üzerinde hiç kir kalır mı? Ne dersiniz buyurdu. Onlar da yani beş vakit namaz kişiyi günahlardan temizler. O kimse üzerinde büyük günahlardan başka günahlardan iz kalmaz. Ancak kılınan namaz huşu ve kalp huzuru ile kılınırsa bu durum söz konusudur. Bu şekilde kılınmayan namaz zaten sahibine iade edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim bütün dünyevi düşüncelerden sıyrılıp iki rekat namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu onun geçmiş bütün günahlarını bağışlar. Namaz, hac, tavaf ve usulleri belirlenmiş diğer ibadetlerin hepsi Allah Celle Celaluhu zikretmek için farz kılındılar. O halde kişinin maksudu ve hedefi olan zikredilen zatın yüceliği ve heybeti zikredenin kalbinde bulunmaz ise bu zikrin ne kıymeti olabilir değerli gönül dostlarım? Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıldığı namaz kişiyi çirkin ve kötü davranışlardan alıkoymuyorsa ancak Allah'tan uzaklaşmasını arttırır. Bekir bin Abdullah şöyle der. Ey insanoğlu, eğer Allah'ın huzuruna girmek ve tercümansız konuşmak ister isen bu senin için mümkündür. Dediler ki bu nasıl olabilir? Abdestini mükemmel şekilde alırsın, sonra namazgahına geçer, namaza durursun. İşte böyle Rabbinin huzuruna da izinsiz girmiş ve tercümansız konuşmuş olursun.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh validemiz şöyle der: Resulullah Efendimiz bizimle konuşur, biz de onunla konuşur, sohbet ederiz. Fakat namaza durunca da Allahu Teala'nın azameti ile o derece meşgul olunur ki sanki de o bizi tanıyor ne de biz onu tanıyor gibi olurdu. Resulullah Efendimiz şöyle buyurur: Kişinin bedeniyle birlikte kalbinin de hazır olmadığı namaza Allahu Teala bakmaz. Halilullah İbrahim aleyhisselam namaza durduğu vakit iki mil uzaktan kalbinin atışı duyuluyordu. Halilullah İbrahim aleyhisselam namaza durduğu zaman iki mil uzaktan kalbinin atışı duyulurken Said et-Tennuhi radıyallahu anh namaz kılarken de gözlerinden sakalına süzülen gözyaşları hiç kesilmezdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin namazda sakalıyla oynadığını gördü. Buyurdu ki, eğer bu adamın kalbi huşu içinde olsaydı, azaları da huşu içinde olurdu. Anlatıldığına göre Hazreti Ali namaz vakti gelince titremeye başlar ve yüzünün rengi değişirdi. Size ne oldu ey müminlerin emiri diye sorulduğunda şu cevabı verdi: Allahu Teala'nın göklere, yere ve dağlara teklif edip de onların yüklenmekten çekindiği sorumluluğundan korktukları ve benim yüklendiğim emanetin yerine getirilmesi vakti geldi. Rivayet edildiğine göre Ali bin Hüseyin radıyallahu anh abdest alırken yüzü sararır. Ailesi kendisine abdest alırken sana ne hal oluyor da böyle sararıyorsun diye sorduklarında şöyle derdi: Kimin huzuruna durmak üzere olduğumu biliyor musunuz? Hatim Es-Sama radıyallahu anh namazı nasıl kıldığını sorarlar. Şöyle der: Namaz vakti girince güzel bir şekilde abdest alırım.
Namaz kılmak istediğim yere gelirim. Bütün azalarımla namaza hazır oluncaya kadar orada bir süre otururum. Sonra namazı kılmak için kalkarım. Kabe iki kaşımın arasında, Sırat köprüsü ayaklarımın altında, cennet sağımda, cehennem solumda, ölüm meleği Azrail arkamda farz ederek kıldığım namazın son namazım olduğu düşüncesiyle korku ile ümit arası bir halde namaza başlama tekbirini alırım. Usulüne uygun olarak tane tane Kur'an'ı okurum. Tevazu içinde rükû yaparım, huşu içinde de secdeye giderim. Sol ayağımın dış kısmını yere yayarak üzerine oturur, sağ ayağımı baş parmağım üzerine dikerim. Bütün bunları ihlas ve samimi ile yaparım. Kıldığım namazın kabul edilip edilmeyeceğini de bilemem. İbni Abbas radıyallahu anh şöyle der: Tevekkülle kılınan orta halli, yani ne uzun ne de kısa iki rekat namaz, gaflet içinde bir kalp ile gece boyunca kılınan namazdan daha hayırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Ahir zamanda ümmetimden öyle insanlar gelecek ki bunlar mescitlere gelecekler, halka kurup oturacaklar. Delillerden dünyayı ve dünya sevgisini düşünmeyecekler. Onların halkalarına katılıp oturmayın. Onlara hiçbir ihtiyacı, Allah'ın onlara hiçbir ihtiyacı yoktur. Hasan-ı Basri radıyallahu anh rivayetine göre Resul-i Ekrem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Size hırsızların en kötüsünü haber vereyim mi? Kimdir onlar ey Allah'ın Resulü? Namazlarından çalanlardır. Namazdan nasıl çalınır? Rüku ve secdeleri eksik yaparak. Resulullah Efendimiz kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği ameli namazıdır. Eğer namazın hesabını tam olarak verebilirse Allahu Teala onun hesabını kolaylaştırır. Namazdan eksiği ve kusuru çıkarsa da Cenab-ı Hak meleklere şöyle buyurur: Kulumun kılmış olduğu nafile yani farzlara ilave olarak kıldığı namazları yok mu? Eksik olan farz namazlarını onlarla tamamlayın. Hazreti Peygamber bir kula iki rekat namaz kılması için izin vermekten daha değerli bir hediye verilemez. Hazreti Ömer namaz kılmaya kalkacağı zaman bütün vücudu titrer, dişleri zangırdardı. Sana ne oluyor dedikleri zaman şöyle karşılık veriyordu. Emaneti eda etmenin ve farzı yerine getirmenin vakti geldi. Onu nasıl eda edeceğimi bilemiyorum. Anlatıldığına göre Halef bin Eyyub'u namaz kılarken bir eşek arısı sokmuş. Kanı akmaya başlamış. Fakat o bunun farkında değildi. Derken İbni Said çıka geldi ve durumu kendisine belirtti. O da elbisedeki kan lekesini yıkadı ve denildi ki seni eşek arısı soktu, kanın aktı, sen bunları hissetmedin mi? O da Melik ve Cebbar olan Allah'ın huzurunda duran, başını başına ölüm meleği Azrail dikilmiş, solunda cehennem, ayaklarının altında sırat köprüsü bulunan biri böyle bir şeyi duyabilir mi diye sordu. Onlar da zühd ve takvada hayli ileri derecede olan Ömer bin Zerr'in eli kangren olmuştu. Doktorlar da dediler ki bu eli kesmekten başka çaremiz yok. O da kesin o halde buyurdu. Seni iple bağlamadan bu eli kesemeyiz. O da hayır, bağlamanıza gerek yok. Ben namaza durduğumda elimi kesersiniz. O da namaza durunca elini kesti ve o bir şey hissedemedi.